Merhaba Tatil Ana izleyicileri. Bugün sizleri Çanakkale'nin tarih kokan noktalarından biri olan Hamidiye Tabyası'na götürüyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun stratejik savunma noktalarından biri olan bu tarihi alan, Çanakkale Savaşları sırasında hayati bir rol oynamıştır. Şimdi gelin Hamidiye Tabyası'nın detaylarına, çevresindeki parka, müzeye ve Minyatür Gelibolu'ya birlikte göz atalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Hamidiye Tabyası'nın tarihi önemi. Hamidiye Tabyası, Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun savunma hatlarını güçlendirmek amacıyla inşa edilmiştir. Çanakkale Boğazı'nın güvenliği için stratejik bir konuma sahip olan tabya, özellikle Çanakkale Savaşları sırasında düşman donanmalarının geçişini engelleyen önemli bir savunma noktası olmuştur. Bu alan, dönemin askeri mimarisini ve savunma stratejilerini yansıtan eşsiz bir yapıdır. Tabya, geniş bir alana yayılmış top bataryaları, cephanelikleri ve askeri barınaklarıyla ziyaretçilerine tarihi bir atmosfer sunuyor. Bu yapıları gezerken geçmişin izlerini adeta birebir hissediyorsunuz. Hamidiye Tabyası Parkı. Hamidiye Tabyası sadece tarih değil, aynı zamanda huzur dolu bir doğa ile de iç içe. Tabyayı çevreleyen Hamidiye Tabyası Parkı, yemyeşil bir alanda yürüyüş yapmak, dinlenmek ve boğazın büyüleyici manzarasını izlemek için harika bir yer. Parkta hem bireysel ziyaretçiler hem de aileler için keyifli vakit geçirme alanları bulunuyor. Ayrıca fotoğraf tutkunları için harika manzara noktaları da mevcut. Sessizliği ve huzuru bir arada sunan bu park, tarihi gezinizin ardından dinlenmek için ideal. Çanakkale Savaşları Tarih Müzesi. Hamidiye Tabyası gezinizde mutlaka uğramanız gereken yerlerden biri de Çanakkale Savaşları Tarih Müzesi. Müze, Çanakkale Savaşları'na dair birçok bilgi ve belgeyi barındırıyor. Burada savaşta kullanılan silahlar, askeri kıyafetler, günlük eşyalar ve mektuplar sergileniyor. Sergilenen her parça, savaşa katılan askerlerin cesaretini ve zorluklarla dolu yaşamlarını bir kez daha gözler önüne seriyor. Müzede yer alan interaktif sergiler ve görsel anlatımlar sayesinde tarihi öğrenmek çok daha etkileyici bir hal alıyor. Özellikle çocuklu aileler için tarih dersinden çok daha öğretici ve eğlenceli bir deneyim sunuyor. Minyatür Gelibolu.
Tabyayı ziyaret edenlerin bir diğer favori durağı ise Minyatür Gelibolu. Burada Çanakkale Savaşları'nın geçtiği önemli yerlerin minyatürlerini yakından inceleme fırsatı bulabilirsiniz. Detaylı işçilikle hazırlanan bu minyatürler, dönemin savaş koşullarını ve Gelibolu Yarımadası'nın tarihi önemini daha iyi anlamanıza yardımcı oluyor. Minyatür Gelibolu, tarihi bilgileri görsel bir şölen eşliğinde öğrenmek isteyenler için oldukça etkileyici bir alan. Burada aynı zamanda rehberli turlar da mevcut. Bu sayede her bir minyatürün ardındaki hikayeleri daha derinlemesine öğrenebilirsiniz. Hamidiye Tabyası, hem tarih severler hem de doğa tutkunları için mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer. Tarihi, kültürü ve doğal güzellikleri bir arada sunan bu eşsiz alan size unutulmaz bir deneyim yaşatacak. Eğer Çanakkale yolunuz düşerse bu bölgeyi ziyaret etmeyi ihmal etmeyin. Bugünkü gezimizin sonuna geldik. Hamidiye Tabyası'nı daha önce ziyaret ettiniz mi? Yorumlarda deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve zil ikonuna tıklayarak yeni videolarımızdan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.